Merhaba arkadaşlar, Maskeli Lordlar kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer.
Ben Zafer.
Bugün sizlerle çiğ yumurta yiyeceğiz. Arkadaşlar e, hazırlanırken yumurta kırıldığı yüzden böyle tutuyorum. Eğer e, affedersiniz ama midemiz bulansa bunu kusacağız. Yumurta yemek istemeyen salça yiyecek. Kaşık da burada. E, bununla sarısını alıp bardağa koyacağız öyle. Arkadaşlar ben hemen bunun sarısını koyuyorum. <laughs> Bunu nereye koyacağım ya?
Kabını ver, ben oynayacağım.
Ya nesini oynayacaksın? Bunu koyalım, ver seninkini de kırayım.
Yok, ben yemeyeceğim. Salça yiyeceğim.
Emin misin? Bak son kararım mı?
Arkadaşlar ben bunu videolarını izledim. Çok iyi.
Sus.
Midem bulandı.
Zafer.
Bu kabuğu ver benim.
Patladı ananı. Siktir. Zafer sen salça mı yiyeceksin?
<laughs> Sarısı. Hı hı.
Ver şu kaşığı.
Salçayı zaten makarnayla falan yiyoruz. Alışayım ben salçaya.
Arkadaşlar ben maalesef beyazını da yiyeceğim.
<laughs>
Aslında yemeyeceğim ya, Zafer'inkini yiyeceğim. Ben ne yamanlık yapıyorum ki?
Kabuk var orada. İçinde bir sürü.
Neyse arkadaşlar bunu kahvaltıda yerim, yapacak bir şey yok. İnşallah bu seferki olur. Kusura bakmayın.
Arkadaşlar yanlışlıkla ellerim titriyor, pardon.
Kusura bakmayın arkadaşlar, bir tanesi boşa gitti. Şişeyi sevmiyorum artık. Şişeyle yapmayacağım. Genelde arkadaşlar şişeyle ayırıyorum.
Ayrı yolu.
Pardon arkadaşlar, ayırıyorum.
Ağzını.
Arkadaşlar genellikle kahvaltıda çok severim. Bakalım şimdi sevecek miyim? Bunu da buna boşaltayım şimdi, ne olur ne olmaz. Dökülür falan arkadaşlar. Şimdi şöyle görüyorsunuz arkadaşlar.
İçi boş arkadaşlar.
Boş mu?
Ha, göremiyoruz.
İşte.
Biraz çekersen. Evet, şimdi var.
Şimdi ben arkadaşlar yiyeceğim, Zafer salça yiyeceğim dedi. İlk önce kim yesin? Dur. Hadi taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ee, ilk Zafer diyor. Dur ben alayım.
Ucunda yumurta var.
Ya bir şey olmaz ya.
Arkadaşlar ellerim titriyor.
Yumurta. Çok pardon.
Zaten benim yumurta olmuştu arkadaşlar. Aldanmayacaksın yani. Hadi ye.
Bu kadar. Do bu dondurma değil yani.
Ye. Hadi. Zafer hadi ya.
Ama insan heyecanlanır.
Hadi hadi. Çiğne çiğne yut yut yut. Bunu da yalasana.
Hadi çabuk ol.
Söyleyeyim ben seni dostum.
Arkadaşlar bazen gülüyorum, titriyor.
Hayır sen yutmadan olmaz. Sen fazla titretme. Zafer hadi yut. Yut. Sen yut, ben sonra yiyeceğim.
Su mu getirsek ya?
Hayır yut.
Zafer'in yüzü ifadesini göstereceğim.
Arkadaşlar kendisi dedi. Ben de yesem yemesem mi bilmiyorum. Yuttun mu?
Hı.
Hadi yut yut. Bak boşuna dakika gidiyor hadi.
Hayır benim çünkü.
Zafer hadi yut.
Çok kolay diye sen ye artık.
Ağzını aç bakayım, bitti mi? Zafer yut şunu ya. Hadi bak sinirim geliyor.
Aa.
<clears throat>
Unuttum.
Aç bakayım. Zafer onu yut bak, benim sinirimi getirme hadi.
Hı.
Yuttun mu? Aç bakayım. Arkadaşlar Zafer yuttu. Şimdi ben patlat patlat <laughs> yutacağım. Gördü, göstermiştim değil mi?
Bir daha göstereyim istiyorsanız. Çünkü az önce tam gözükmedi. Evet arkadaşlar böyle.
Şimdi şöyle yapayım.
Mideyi çok bulantıyor bu ya.
Şimdi de olsun, ne olur ne olmaz. Bir şarkı söyleyeyim bakayım. Sesim...
Kokla gelsin yerine artık.
Sana takılıyor. Arkadaşlar sindirmeye çalışıyorum. Dur. Kusmayacağım. Bir şarkı söyleyeyim, güzelleşmiştir belki. Ay. Aa, arkadaşlar şimdi perdesi var ya. Perdesi böyle değiyor, gidiyor, böyle çok iğrenç bir şey oluyor. Ay, şarkı söyleyeyim.
Yalnız benim hala mide.
Sivas'ın yollarına. Umarım güzelleşmiştir. Arkadaşlar bugünlük bize... Hmm, Zafer sen kapat.
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Güle güle.
on bin like bekliyoruz.